Herkese merhabalar. Uzun bir aranın ardından tez yazımı ile alakalı yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Word'de otomatik başlık nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Biliyorsunuz tez yazarken bir metnin olduğu kısım var. Bir de ana başlıkların ve alt başlıkların olduğu kısımlar var. Bu başlıklar neden önemli? İçindekiler tablosunda gösterirken ve tezimizi bölümlere ayırırken bu başlıkların manuel değil otomatik olarak eklenmesi, e, metnin altında bulunması çok işimize yarıyor. Özellikle uzun e, tezlerde, yani sayfa sayısı çok olan tezlerde çok işimize yarıyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada birinci bölüm bir nokta bir gibi numaralandırarak devam etmişim. Birinci bölümü ilk başlığı birinci bölüm olarak yazmışım. Devamında birinci bölümün ilk alt başlığını bir nokta bir olarak yazmışım. Ama gördüğünüz gibi üzerine tıkladığımda herhangi bir e, farklı renkli bir seçim yok. Buradaki numaraların da otomatik olması gerekiyor. Şimdi en baştan gidelim. Klavyeden C T R L F'ye basıyorum. Kontrol F yani arama tuşu. Sol tarafta bir gezinti penceresi açıldı. Burada başlıklar, sayfalar ve sonuçlar var bakın. Herhangi bir metin aradığımda burada arayıp sonuçları listeleyebiliyorum. Başlıklar kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi belgenize ait etkileşimli bir ana hat oluşturun diyor. Şu anda herhangi bir etkileşimli ana hattım yok. Biliyorsunuz tez yazım kılavuzları var enstitülerin. Bu tez yazım kılavuzlarına göre başlıkları hazırlamamız gerekiyor. Örnek veriyorum, benim tez yazım kılavuzumda şöyle diyor. Metinler Times New Roman on iki punto, başlıklar Times New Roman on dört punto bold, yani kalın olması gerekiyor. Bölüm başlıkları ortala, diğer alt başlıklar sol tarafa yasla ve başlıklardan sonra on boşluk olsun istiyor. Biz birinci bölüm yazan yere geliyorum. Üzerine tıklıyorum. Giriş. Sağ tarafta burada bakın başlıklar var arkadaşlar. Burada normal metin olarak seçili şu anda burada. Bu başlık bir gibi burada numaralandırmalarımız var. Buradan liste düzeninden önce bir geçerli bir başlık türü seçeceğim. Numaralandırma türü seçeceğim bakın. Üzerine geliyorum. Şöyle seçelim hatta. Buradan numaralandırma olarak şunu seçmek istiyorum. Ben bir, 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 bir olana seçiyorum. Daha sonra tekrar buraya geliyorum. List, e, yeni çok düzeyli liste tanımla diyorum. Burada e, tüm seçenekler diyorum. Bakın buradan kontrol ediyorum. bir nokta bir nokta bir olarak devam edecek başlıklarım. E, birden sonra nokta olsun istiyorum şöyle.
Tamam diyorum. Bakın birinci bölüm yazdı. Ancak mavi renkli. Şimdi bunları ayarlamasına geldi sıra. Bu başlık kısmında bu başlık bir, yani birinci başlığım. Alta doğru açıyorum pencereyi. Stil oluştur diyorum. Değiştir diyorum. Rengini siyah seçiyorum. Kalınlığını bold yapıyorum. Kalın. Punto on dört. Yazı tipi Times New Roman. Buraya kadar her şey güzel. Tamam. Biçim diyorum. Sekmeler diyorum. Yok, sekmeler değil. Paragraf. Öncesinde sekiz, sonrasında on boşluk olmasını istiyorum. Şurada, yani başlığın başında ve sonunda. Satır aralığı bir buçuk olsun istiyorum. Sola girintisi burada yazan değer kalsın. Şu an ben birinci düzey başlığımı bu şekilde ayarladım ve adına da başlık bir diyorum. Buraya yeni bir stil olarak kaydediyorum bunu. Tamam diyorum. Ya da birinci başlık diyelim. Birinci başlık. Şu an bir şey unuttuk. Bunu ortala yapsaydım daha iyiydi. Onu da buradan düzeltelim artık. Manuel yapalım. Şu an bu. Bakın sol tarafta başlıklar kısmında çıktı arkadaşlar. Birinci başlığımı ayarladım. Şimdi ikinci başlığa geldi arkadaşlar. İkinci e, girişi üzerine tıklıyorum. Daha sonra yine buradan liste düzeyini seçiyorum. Sonuna da nokta koyuyorum. Buradan başlık iki seçildi bakın. Geldim alta. Stil oluştur. Değiştir. Rengimiz ne? Siyah. Punto on dört. Times New Roman. Sola yasla. Paragraf e, boşluğunu ayarlayacağım. Yine sekize on ve satır aralığı da bir buçuk. Bu ikinci düzey başlığım. Buna da ikinci başlık adını veriyorum. Kalın olmadı. Hmm, kalın yapmıyorum. Neyse, o ayarlanır artık. Ee, şimdi alttaki başlığa geldim. Üzerine geliyorum ve direkt buradan ikinci başlığı seçiyorum arkadaşlar. Kalın yapmadığım için böyle oldu. Tamam, neyse. Bir, bakın sol tarafta birinci bölüm bir nokta bir, birinci alt başlığım, ikinci alt başlığım. Devam edelim bu şekilde.
Şurada bir başlık daha var bakın. Başındaki yazıları siliyorum. Yazılar otomatik olarak eklenecek arkadaşlar. Seçtiğim ikinci başlık dediğimde bu devam ediyor bakın. Geldim. Geldim geldim. Başındaki rakamları siliyorum. Seçiyorum. İkinci başlık diyorum. Daha sonra burada da yine başındaki rakamları siliyorum başlıkların. Seçtim. İkinci başlık ve kalın diyorum. Şöyle kalın diyorum. İkinci bölüme geldik. İkinci bölümün üzerine tıklıyorum. Başındakini siliyorum ve birinci başlık diyorum. İkinci bölüm olarak bunu da ortalıyorum. Altına geçiyorum. Bunu ana başlık, yani numaralandırma yapmadan bir başlık olacak bu arkadaşlar. Şuradaki stillere bakıyorum. Konu başlığı olan stile tıklıyorum. Konu başlığına tıkladım. Gördüğünüz gibi. Dur, önce stilini seçelim. Geçerli liste diyorum. Daha sonra buradan konu başlığını seçiyorum. Ve stil oluştur diyorum. Değiştir diyorum. Kalın on dört Times New Roman. Kalın yapalım tekrar şöyle. Ortala diyorum. Paragrafta da yine standart ayarlamalarımı yapıyorum. Bu da ana başlık olarak adına da ana başlık diyorum. Sol tarafta gelmedi. Bunun için başvurular metin ekle düzey bir diyorum. Geldi bakın. Devam ediyorum. Başındaki rakamları silelim şunların arkadaşlar hepsinin. Bu ne olacak şimdi? İkinci düzey başlığım. Giriş diyorum. İkinci başlık. Bu üçüncü düzey başlığım olacak. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Önce listeden bunu seçiyorum. Daha sonra buradan başlık üçü seçmeden önce şöyle yapacağım. Pardon dur. Bunu seçtim. üç olarak gelmemesi için buradan şimdi tab tuşuna basıyorum. Bir kez daha tab tuşuna basıyorum. Üçüncü düzey başlık oldu. Şurayı da düzeltelim tekrar. Üçüncü düzey başlığım oldu. Bunu şimdi arkadaşlar şuradan e, çok yeni çok düzeyli liste tanımla diyerek buradan birin sonuna nokta koyuyorum ve tamam diyorum. Daha sonra buradan üçüncü başlık tanımlandı bakın. Stil oluştur diyorum. Değiştir diyorum. Siyah, bold, Times New Roman, on dört punto, sola yaslı, biçimlerimiz aynı.
sekize on ve bir buçuk satır aralığında bu üçüncü düzey başlığım. E, adına da üçüncü başlık adını veriyorum. Tamam diyorum. Bu isimle başka bir başlık olduğunda yine bu isimlendirmeyi yapıyorum arkadaşlar. Yani daha doğrusu buradan seçiyorum. Mesela ee, ne diyelim bunun altına? Şurada mesela bunun altında başka bir şey olsun. İşte sıcaklık diyelim. Bu mesela üçüncü düzey başlık olsun. Geliyorum buraya. Üçüncü düzey başlığı seçiyorum. Gördüğünüz gibi değişti. Şimdi bu dördüncü ve beşinci düzey başlıklara geldi sıra. Dördüncü düzey başlığa geldim. Ne yapıyorum? Standart işlemlerim. Önce geçerli listeyi seçiyorum. Burada üçüncü başlık olarak geldi bakın. Klavyeden Tab tuşuna basıyorum. Tab, Tab, Tab. Şu an dördüncü düzeye geldi. Seçiyorum. Buradan önce noktasını tanımlayacağım. Sonuna bir nokta atıyorum. Tamam diyorum. Tekrar buraya geliyorum. Stil oluştur diyorum. Dördüncü başlık adını veriyorum. Değiştir diyorum. Aynı standart işlemlerimi yapıyorum arkadaşlar. Bakın burada italik gelmiş. İtalik olmayacak. Biçim, paragraf, standart işlemlerimi yapıyorum. Tamam diyorum. Göründü bakın. Dördüncü başlık olarak kaydediyorum. Arada bir boşluk gelmiş. Boşluğu da buradan bırakalım. Beşinci düzey başlığa geldiğimizde yine sıralamamız aynı oluyor. Ne yapıyorum? Önce geçerli e, listeye ekliyorum. Buradan Tab tuşuna basarak beşinci düzeye götürüyorum bunu. beşinci düzeye geldi. Çift tıklayarak seçiyorum. Ve buradan önce sonuna bir nokta atıyorum. Tamam diyorum. Buradan yeni stil oluştur diyorum. Değiştir. Aynı standart işlemlerimi yapıyorum. Bu da beşinci düzey başlığım arkadaşlar. beşinci başlık adını verdim. Şimdi ben yeni bir başlık eklemek istediğimde misalen e, sıcaklığın altına bir dördüncü düzey başlık eklemek istiyorum. Enter'a bastım. Şu an üçüncü düzey başlık olarak tanımlandı. Tab tuşuna bastığımda arkadaşlar dördüncü düzeye doğru ilerliyorum. dört, beş bakın. Enter'a bastığımda siliyor onu. Enter'a bastığımda geri gider. Burada düzeyimiz. Tab tuşuna bastığımızda ileri doğru gider. Sol tarafta gördüğünüz gibi başlıklar menüsünde dinamik başlık penceremi oluşturdum. Üzerine tıklayarak Başlıklar üzerinde gezinebilirim. Şu an birinci bölüm bozulmuş bakın. Tek tek elle manuel düzeltmeye gerek yok. Geliyorum. Birinci düzey başlık. Seçiyorum bunu. Menüler arasında arkadaşlar dolaşıyorum gördüğünüz gibi. Buradan bunları daraltabiliriz. Mesela gördüğünüz gibi sadece altındakileri daraltıp birinci bölüm, ikinci bölüm şeklinde de bunlara da bakabiliriz. Ve bunları da daha sonrasında içindekiler tablosuna ekleyip görüntüleyebiliriz. Bu tez yazımında genellikle e, pratik bir yöntem olup hayat kurtarır arkadaşlar. Umarım faydalı olur tez çalışmalarınızda. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca video çekilmesini istediğiniz konuları, soru, görüş ve önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.